Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi kargo simülatör oynuyorum. Çünkü şey yapacağım. Tır almayı düşünüyordum. Yükleniyor.
Piki
<coughs> Öbür odaya gidiyorum arkadaşlar. Evet. Lan abi niye dönmüyor ya? Direksiyon bu olsun.
Abdullah tercihine bak. O ne?
Ya. Hayır. Arkadaşlar yine trafikte sıkışacağız. Arkadaşlar ben direksiyonda çok kötü sürüyorum. Bakın göstereyim. İnterneti kapatayım ya. Bum suri bum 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 bum. Bum çiki bum çiki bum çiki bum. Bak göstereyim.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Abone ve like atmayı unutmayın sakın. Unutursanız videolar baş hiç gelmeyecek. Ben e-futbol çekerdim de e, babamda şey olmadığı için
YouTube yok mu babanda?
YouTube var.
E çek.
E, çekemem ki.
Yap.
Şey video kaydedici yok.
Yükle. Ben yükledim. Benimkini silmişim ben yanlışlıkla.
Ben yükledim.
Çok kaliteli valla. Kamerası çok iyi.
Ne?
Ka- video kaydedici.
Ona basmayacağım. Şu nasıl değişiyor? Dursana bir. Şurada dur abi, like atmalarını bekleyek. Şurada dur abi. Şuraya gir de dur. Like atmalarını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar bakalım e, tır almaya paramız yetiyor mu? Arkadaşlar bunu alamıyorum.
Yetmiyor.
Alamıyormuşum.
Bunu hiç alamazsın.
Alamıyormuşum.
Hiçbirini alamazsın ki onu alamazsın.
Alamıyormuşum. Alamıyorum.
üç yüz, beş yüz kırk H P.
Şunu deneyeyim bakayım. Param yeterli değil. Arkadaşlar daha ilktekini alamam ben. Ne de sürmem lazım değil mi para kazanmak için? Yük götürmem lazım.
Kısa bir yere götür ya. Onu buraya nasıl getiriyor? Öyle yapma bence, şöyle kalsın.
İçeri mi gireyim?
Hı? Sen geri geri mi gidiyorsun?
Uçuyorum lan yoksa.
doksan, seksen dört de gidiyorsun, yetmiş dokuz, yetmiş beş, yetmiş iki. Ben burada üç yüz falan basıyorum. Şaka lan, üç yüze çıkmıyor, o kadar da değil.
Tır aldın mı sen hiç?
Ablam alacağım. Benim en sevdiğim e, oyun e, futbol. Zaten o olmasa hayat geçmiyor. Geçiyor. Ablam şuralara süs de yapıyor. Neden bilmiyorum.
Onu ben de yapmıştım ablana. Basketbolcu var ya, ünlü basketbolcu, ismini unutmuşum.
Altıncı dakika gol atan.
Tıt tırıt tıt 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 tıt. Ne bileyim.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gerçek hayatta video çekmemi de istiyorsanız söyleyin. İlk defa yüzümü gösterdim. Short video.
Gerçekte de çekebiliriz yani. Short değil.
Abi video çekiyor mu?
Evet. Short da çeke, çekmeyebiliriz. Yarın da çekebiliriz yüzümüzü göstererek mesela.
Ama abone olursanız, like atarsanız.
Üç kişiyi geçerse like atmaz. Atmanız gerçek yüzümüzü göstereceğiz. Bak az like istiyoruz. Çok da. Lütfen ama çok atın.
Bazı kişiler bazı kişiler otuz like istiyor.
Onlar çok büyük.
Evet. Onlar iki saat falan video çekiyor.
Ay, çarpıyorduk arkadaşlar. Frene bastık.
Aa! Aa! Arkadaşlar yaparken zorlanıyoruz. Bu arada üç kişiyi geçerse söz veriyoruz, gerçek yüzümüzü yarın göstereceğiz.
Siz burada mı kalıyorsunuz?
Abi yüz elmas yaptı. Abdullah çarpma birazcık da. Lan yat şuraya. Döveceğim ha. Arkadaşlar hangi takımlısınız yazmayı unutmayınız.
Yorumlara.
Yorumlara yazın. Bir de o şey gelirse gerçek yüzümüzü gösteririz.
Buradan tır sevenlere sesleniyorum. Abone olup like atmayı, atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yarın çekeceğiz ama yorumlara bir de şey alını e, şey yazacaksınız. Öyle çekeriz. Yoksa çekmez değil mi? Çekmeyiz. E, şeyinizi yazın. Hmm, hangi takımlısınız onu yazın.
Arkadaşlar yalan söylüyor, biz her zaman çekeriz. Çünkü biz kişiyiz deve. Deve.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor. Biz çekeriz de her zaman. Siz istedikçe çekeriz.
Bam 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 bam
Yorumlara yazın, çekelim yani. Ama biz buradan yarın gidiyoruz.
bam bam bam. Gel. Adam. Kapıyı. Kapıyı kapıyı. Bam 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 bam.
Sinyal o. Kapat onu.
Bam bam bam.
Tamam, geçmez. Geç diye yaptım.
Bam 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 bam.
Nereye geçeyim oğlum? Daha dönme yeri yok.
Buraya geçeceğim çünkü. Sinyal yakman gerek.
Bam bam bam. Bam bam bam.
Ömer arabaya bak, nasıl araba aldı. Şimdi araba hiç güzel değil, değil mi?
Evet, şimdi
Şimdi araba
araba Bak ya.
Arkadaşlar bugünlük de araba alamadım.
Anahtar bende. Bunu almam lazım.
Haritaya bakalım ne kadar kalmış. Az kalmış. Arkadaşlar bu kadar da gidelim.
Ne oldu?
Şarjım yirmi kaldı çünkü.
Hadi siz de gelin, bu çocuklar da uyuyor burada, gelin. İbrahim, Abdullah. Orada bakın hadi, bu sizi istiyor bunlar. Ömer sen üşüyor mu? He?
Anne.
Yani ben üşümeyeceğim. Hayır Selim açma açma soğuk. Kapat telefonu kapat.
Baba.
Hadi gelin içeride oynayalım. Gel. Sen, sen telefona bak gel. Gel sen içeri götürüyorum. Kalk. Kalk içeri götürüyorum. Gel sen, sen de telefona bak gel.
Abi yol bırakmıyorlar. Allah'ım. Allahu Ekber. Arkadaşlar o nasıl kurtulduk? Arkadaşlar. Vay be. Suri bum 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 bum.
Esenge, S, S, Esenge. Onu bilen varsa yorumlara yazsın.
Tekene tek tek tek.
Tengenge değil, Esenge, S, S, Esenge.
Öyle demiyor, tekkene.
Aranızda Brawl Stars oynayan var mı? Ben çok oynadım hatta yükleyebilirim. Hesabım da var. Çok çok iyi bir hesabım var.
Arkadaşlar yüzümüzü dışarıda oynayarak göstereceğiz. Değil mi? Yani e, ya dışarı sıcak olursa çok e, gösteremeyebiliriz yani evde göstermiyor.
Oruç mu tutuyorsun?
<coughs> Yo. Belki tutabilirim ya.
Baktım.
Ben de tutarım. Oruç tutanlar varsa yorumlara yazsın.
Ben var ya akşama kadar tutuyorum.
Ben de
Açlıktan ölüyorum.
daha birinci günüm lan. İkinci mi?
Kaç kere akşama kadar tutuyorum?
Bir, bir.
Ben de.
Ha?
Ben de. Oruç tutuyorum.
İstiyorum. Ben istiyorum. Ne de bileyim. Çok açım. Ben bir de bunda top oynadım. Geceye kadar tutarak top oynadım bunda.
E uyumuşsun ha. Hiç uyumadı.
Ma uyumadım ki ben.
Annem diyor.
Bugün diyor, bugün. Gelirken uyudu diyor, bugün diyor yani.
E, oruç tutarken hep uyuyordu diyor. Sen yataktan hiç kalkmıyordu diyor. Asla.
Yok, korkuyorum. Uyumadım ki. Bir dakika mı ne öyle uyudum. Bir dakika falan.
Abart.
Bir saat de olabilir. Tek bir uyudum bir kere. Yoksa onda top oynadım, hiç susadım, içmedim. Ama elimizi yüzümüzü yıkıyoruz o kadar da dikkat değil. Tavuk.
Şuradan direksiyon değiştirelim arkadaşlar. Ya seslerimi kıssam. Hiç oynamasam mı? İyi böyle değil mi? Tam böyle iyi.
Ben sen gel.
Oğlum sesi çok kıstık.
Sen
Ya ben oynamayayım dedim ya.
nasıl?
Ses çok açıldı. İyi değil mi ses?
İyi. Eşenge, eşenge, eşenge.
Benzin yetmeyebilir, çok az kalmış.
Yok lan, ben bu yolu on bir ton taşıyorum. Çüş.
Ben yirmi sekiz ton taşıdım.
Ben otuz ton taşıyorum lan, ne var?
Çok çok zor çıkıyor.
He, ben yüze gelemiyorum.
Ben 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 ne doksanı, ben altmışa geliyorum resmen.
doksan değil. Ben otuz tonda, evet.
Yokuşlarda uçuyor ama.
otuz tonda ben e,
Arabacı. Arkadaşlar ya.
yine aldım.
Burayı unutmayacağım. Buradan araba alacağım.
Daha kaç yüz kaç kilometre yolum var? iki yüz altmış dört kilometre yolum vardı. Gördük. Benzin. Aha, benzin istasyonu.
Alayım mı?
Al lan al. Hmm. Ama paran yetmezse. Doğru. Hmm. Paran gider ha.
Biliyorum.
Efendim, efendim, efendim. Çiğ köfte arkadaşlar.
Yeter bu kadar.
Sizi yerim ha. Arkadaşlar. Ne olursanız beğeni atın arkadaşlar. Abdullah'ı döverim beğeni atarsanız. Gerçek yüzünü göstererek. Hatta.
Arkadaşlar gerçek araçta yarın dövüşerek dövüşeceğiz. Onu çekeceğiz. İkiye tek, ben tek olacağım, ben büyüğüm diye. Kardeşimle o yapma.
Boğayım mı seni? Yarın arkadaşlar çok güzel videolar çekeceğiz. Abdullah'ı donduracağım. Sen. İbo Abdullah'ı attı öyle dalacak.
Nasıl?
Abdullah.
Silahım var benim. Silahım.
Salak.
Tek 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 tek.
Sen gel, sen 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 gel. Lan benzin almadın mı?
Aldım. Al, doldu.
Ka, İstanbul ka.
Al ya on bin T L on beş bin yine ödeyeceğim.
He? Ne oldu lan? Ne yaptın İbo?
Senin senin
Arkadaşlar kaza yapmama challenge o yapalım.
Yapma challenge yapalım. Sen gel sen.
Ömer, ben Selim'in üstüne ne koydum
Arkadaşlar
Ya Ömer yapma.
biliyor musun? Selim'in bak
kaza yaptı arkadaşlar, kaza yaptı.
Aa!
Sinyal vereceğim, dur dur.
Gel kan. Kan.
Eskişehir'e selamlar oradan izleyen varsa.
Arkadaşlar biz küfürlü videolar çekmiyoruz.
Ömer e-futbol yüklüyor. Yükledim, babam önerdi.
Hı?
Sinyal verdik. Bura nere lan? Eskişehir, burada bir garaj satın al. Oha! Garaj da alacaktık arkadaşlar. Oğlum niye hiç araba yok? Kaç kilometre yol kaldı? iki yüz otuz beş tamam. Oğlum bacaklarım yok lan.
Arkadaşlar geldik. Ömer sonunda geldim.
Arkadaşlar. Yaşlarını yazın. Ben yüz elli yaşındayım. Abdullah yüz altmış.
Oğlum nerede bu?
Arkadaşlar.
Ne? Oh. Nerede?
Bu kadar geldik boş mu?
Evet. <laughs> Nerede? Nerede? Arkana bak. Yük var mı? Benim dedim.
Ömer e-futbol.
Yalan atın, yalan yalan.
Yapıyor. Ömer.
Sen gel.
Bak.
Lastik patladı. Lastiğim patladı. Durma durma.
Efe. Hani lastiğin?
Patladı.
Lastik patladı Ömer. Dursana mal. Niye öyle oldu ki?
Nerede?
Dursana. Lastiğin sesini ses gibi. Lastik patladı dur. Ömer, Ömer. Bir şey diyeceğim, kaç tane lastiğin patladı lan? Hep, hepsi mi patladı baksana. İn, in arabadan.
Bir bir.
Arabadan in o zaman.
İnmeyeceğim.
Arkadaşlar gerçek yüzümüzü yarın göstermeyeceğiz. Buna abone olmayın. Şaka yaptım ben. Göstereceğiz. Hatta oyun bile oynayacağız.
Yarınki video iki saatlik olabilir.
Bence de.
Video sahibi bu arada benim.
Yalan atıyor arkadaşlar. Sahibi o değil. Benim sahibi. Telefon benim.
Kırmızı ışık.
Arkadaşlar S N G yapıyoruz. S N G, S N G. Gidemem.
Ha.
Arkadaşlar. Yarın dövüşümüz çok. Beni yarın patlatın beni. Tamam mı arkadaşlar? Oyna bana. Ömer. Yüz bin beş yaparım falan. Ben hatta bunu nerede biliyorum? Ben bununla ne yapıyorum biliyor musun? Öyle hile yapıyorum. Hmm. Ben nasıl? Bir de ben şöyle yapıyorum. Böyle bak şöyle yapıyorum, parmağımı koyuyorum.
Ömer.
Lan ne yapıyorsun lan? Oldu. Aa!
Abi sinyal ver.
Öyle yapma lan. Bak hey ho! Hey ho! Arkadaşlar.
Onun hiç beni görmedi onlar. Ben senin ağzına sıçarım.
Boğuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Tuna ben düştüm. Beni
Arkadaşlar biz sıçıyoruz şu an.
Al, Abdullah abimizi dövmeye başlayacağız bugün.
Al teker bir tek bu patla.
Bugünden döveriz. Şimdi dövüyoruz.
Lan!
Arkadaşlar.
Ağzınıza.
Arkadaşlar Oynuyor elimde. Oynuyor arkadaşım.
Çünkü güçsüz var.
Bokum. Arkadaşlar.
Açıldı.
Aç aç vurunca böyle hani tepik attın ya burama, aç aç vurunca böyle böyle bir şey oluyor.
Aç değilsin sen.
Açım lan. <laughs> Sabah yemeğiyleyim. Bırak arkadaş. Şimdi yastık yok mu iyi bu? Şimdi gel buraya.
Arkadaşlar yarınki şeyi yüzde yüz izlemelisiniz. Çok efsane olacak. Onları parçalayacağım.
Yumruk yumruğa girelim arkadaşlar.
Yumruk yumruğa mı? Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Ben short açıyorum. İzleyin o videoyu.
Ya.